Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Burcu Özberk ve yakışıklı oyuncu İlhan Şen'in en güzel karelerini sizler için hazırladık. Severek izlediğimiz Aşk Mantık İntikam dizisinde başrollerde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. İlhan Şen ve Burcu Özberk'in en güzel ve romantik karelerini sizler için hazırladık. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.